Merhabalar, ben fizyoterapist Reşat. Bugün FizyooTube ekibiyle beraber sizlere karpal tünel sendromu, yani elimizdeki sinir sıkışması rahatsızlığından bahsediyoruz. Bu rahatsızlıkta neler yapabiliriz, hangi egzersizler uygulamalıyız ve neleri yapmamamız gerekir, bunlardan bahsediyoruz. Karpal tünel sendromu nedir? Neden böyle bir rahatsızlık ortaya çıkar? Ve bu rahatsızlığın ortaya çıkardığı problemler nelerdir? Bunları bilmek ve öğrenmek sizler için çok önemli olacak. Çünkü hastalığa neden olan etkeni bilmezsek ve ortadan kaldırmazsak tedavimiz başarıya ulaşamaz ya da kalıcı olamaz. Karpal tünel elimizin avuç iç kısmında kemikler ve bağlarla sarılı dar bir kanaldır. Bu kanaldan parmaklarımızı bükmeye yarayan 9 tane tendon ve kaslarımızı çalıştırmaya yarayan bir sinir, medyan sinir geçmektedir. Ve birçok sebeple bu kanalın darlaşmasıyla medyan sinirin bu kanal içinde sıkışmasına karpal tünel sendromu denmektedir. Karpal tünel sendromuna neden olan en önemli etkenleri söyleyelim. Şimdi en önemli etkenlerin başında el bileğini kötü kullanmak geliyor. Bu ne demek? Yani çok fazla temizlik yapmak, çok fazla bez sıkmak, bulaşık yıkamak, örgü örmek ya da elimizi sürekli sıkmak zorunda kaldığımız mesleklerde çalışmak gibi nedenler olabilir. Bunlar şoförlük mesleği ya da marangozluk mesleği gibi sıralanabilir, sayılabilir. Bir diğer neden ödem oluşumu. Bu da hamilelik ya da ani kilo alma gibi durumlarda gerçekleşebilmektedir. Diğer sayacağımız sebepler el bileği kırıkları ya da el bileği hizasında aldığımız yaralanmalar ve de romatizmal hastalıklar olacak. Bu rahatsızlığın belirtileri ya da bize yaşattığı problemler nelerdir, onları da söyleyelim. En büyük problemimiz uyuşukluk ve kuvvet kaybıdır. Özellikle ilk 3 parmağımızda karıncalanmalar, uyuşmalar ve kuvvet kayıpları meydana gelir. Bir diğer belirtimiz de ağrı olacak. Bu ağrı bizi gece uykumuzdan uyandıran, elimizi savurma isteği doğuran ve elimizi ovacalamayla biraz azalan ama sonra tekrar artan bir ağrı olacak. Tedavi edilmezse zamanla kuvvet kaybımız artacak. Bir şey tutamaz, hatta elimizi yumruk yapamaz hale gelebiliriz. Bu şekilde sıkıntılar doğurmaktadır bu hastalık. Bu rahatsızlıkta yapmamız gereken egzersizler kadar verdiğimiz önerilere uymanız çok önem arz etmektedir. Hiç vakit kaybetmeden önce egzersizlerimizi gösterelim, daha sonra da size önerilerimizi verelim. Şimdi bu rahatsızlıkta bahsettiğim gibi sinir sıkışması vardı. Bunun için ne yapabiliriz? Sinir germesi mükemmel bir tedavi olur. Hemen nasıl geleceğimizi gösterelim. Bir duvardan yardım alacağız. Şu şekilde elimi duvara koyacağım. İyi izleyin. Baş parmağım yukarı bakıyor. Daha sonra elimi tamamen duvara yerleştirdikten sonra başımı ters yöne çeviriyorum. Şu an gerildiğini hissettim. Yanma, karıncalanma gibi bir his. Ve bu pozisyonda 20 saniye bekliyorum.
Sonra gevşetiyorum. Bunu birkaç tekrar yapabilirsiniz. Dirseğimi büktüm, gevşettim elimi. Tekrar daha kısa süreli 4-5 saniye tutup bırakıyorum. Bu da mobilizasyon. Şimdi diğer yapmamız gereken şey ise el bileği germesi olacak. Bu ekstansör yönü olacak, yani yukarı yöne. Şu şekilde diğer elimin yardımıyla bunu geriye alabildiğim kadar elimi çekiyorum bu şekilde. Ve bu pozisyonda 15-20 saniye kadar bekletiyorum. Gevşetiyorum. Bunu 8-10 tekrarlı şekilde yapabilirsiniz. Amacım fleksör tendonları biraz daha rahatlatmak, yani bu bölgeyi biraz daha rahatlatmak. Şimdi bu bölgede ağrılarınız fazlaysa masaj uygulaması da çok güzel bir tedavi olacaktır. Şimdi masaj uygulaması nasıl uygulanır bu hastalıkta onu görelim. Bu hem el bileğinizi rahatlatacak, hem kan dolaşımını arttıracak, hem de dediğim gibi ödem kontrolü sağlayacaktır. Açtıra açtıra. Masaj uygulamasını gösterdikten sonra sizlere kuvvetlendirme egzersizlerini yapacağız. Kuvvetlendirme egzersizini yapmadan önce el bileğimizi bir şekilde daha gerebiliriz. Onu da göstereyim. Şu şekilde elimi masaya koyuyorum ve yavaş yavaş ağırlığımı vererek çok hafif daha sonra yüklenmeye başlıyorum elime. Ve bu pozisyonda yine 15-20 saniye kadar bekleteceğim. Sonra gevşetiyorum. Bunu birkaç tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bu rahatsızlıkta kuvvetlendirmemiz gereken kaslar da olacak. Şimdi elimize ben dumbbell aldım. Sizde yoksa su şişesi kullanabilirsiniz yarım litreliklerden. Bu şekilde tutuyorum. Bunu masadan sarkıtabilirsiniz. Daha sonra yukarı doğru kaldırdım. Yavaşça bırakacağım. Kaldırıyorum. Yavaşça bırakacağım. Kaldırıyorum. Yavaşça bırakacağım. Ve bu egzersizi 8-10 tekrar olacak şekilde 3 set halinde yapabilirsiniz. Bu hareketi yaptıktan sonra diğer yapmanız gereken hareket de supinasyon, yani döndürme hareketi olacak. Şu şekilde su şişesinin kapağını masanın diğer tarafına değdirmeye çalışacaksınız. Geri getirdim. Döndürüyorum. İyice açtırarak. Daha sonra geri getiriyorum. Bu egzersizi de aynı şekilde 8-10 tekrar 3 set olacak şekilde yapabilirsiniz.
Bu rahatsızlıkta size göstereceğimiz son egzersiz. Dediğim gibi bu tünelin içinden 9 tane tendon geçiyordu. Eğer bu tendonların hareketliliğini arttırırsak sinirimizi de bir nevi kurtarmış olabiliriz aralarında. Tendon kaydırma egzersizleri göstereceğim. Önce şu şekilde pençe yapıyoruz. Açtık parmaklarımızı. Daha sonra boğumları bükülmeden şu şekilde büktük. Geri açtım. Avucumun içine değdirmeye çalışıyorum parmaklarımı. Açtım. Üst kesime parmaklarımı bükerek değdirdim. Açtım ve yumruk yapıyorum. Bunu sıralı bir şekilde 8-10 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bu rahatsızlıkta size gösterdiğimiz egzersizler kadar şimdi vereceğimiz öneriler de çok önemlidir. Lütfen dikkatli dinleyelim. Eğer hamilelik yaşıyorsanız ya da hamilelik sonrasında ödem artışından dolayı bu rahatsızlık sizde zuhur etmiş olabilir. Bunu yenmek için dinlendirme atelleri ya da karpal tünel atelleri medikallerde hazır olarak satılmaktadır. Bu atellerin kullanımıyla birlikte bu rahatsızlıktan kurtulabilirsiniz. Ve ev hanımıysanız sürekli bulaşık yıkarken elinizi kullanmak yerine fırça aparatları ya da bulaşık makinelerini kullanmak tercihiniz olabilir. Örgü örmekten kaçınmanız bu rahatsızlıkta çok önemlidir. Ve elinizi sürekli kullanmak zorunda kaldığınız bir işiniz varsa dinlenme molaları vererek işinizi yapabilirsiniz. Bir diğer önerim ise aşırı kilolular için olacak. Diyet programlarınıza uyarak, zayıflayarak bu rahatsızlıktan kurtulabilir ya da ağrı, kuvvetsizlik şikayetlerinizden kurtulabilirsiniz. Bugün sizlere karpal tünel sendromundan ve bu rahatsızlıktan kesin olarak kurtulmanın yollarından bahsettik. Sizin de aklınıza takılanlar, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmında bize sorularınızı sorarak iletişime geçebilirsiniz. Ve hala kanala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.